Videoya başlamadan da belirteyim. Başlıkta şehitlik kavramını bilerek kullandım. Aklınızda daha iyi canlansın diye asker mezarlığı vesaire gibi benzer bir şey gelmedi tam aklıma. Yani şehitlik olmadığının farkındayım kısacası. Ukrayna'dan bir olay geliyor bu sefer. <laughs> Gerçekten çok sinir bozucu. Birazdan videoyu da paylaşırım. İki Ukraynalı kadın Ukrayna-Rusya savaşında hayatını kaybetmiş askerlerin mezarlarına gidip twerk yapıyorlar. Instagram videosu paylaşıyorlar oradan dans ettikleri. Ve daha da tuhafı, gittikleri mezarlıkta yatanlardan biri de babaları ve bu videodan sonra da başlarına tabii ki bir devlet eli geliyor, yargılanıyorlar. Şu anki yargılanma süreçleri 3 ila 5 yıl arasında. Tabii ki davanın sonrasında sürecinde bunların alacağı ceza düşürülür. Belki hapse bile girmeyebilirler. Sadece para cezası vesaire gibi bir şey de olabilir. Hemen videoyu da göstereyim size.
Не знаю. Не було взагалі дзвінків пропущених на телефоні.
Yani bir ceza alabilecek bir şey mi? Kanuni olarak buna ceza verilmesi ne bileyim çok da doğru bir şeymiş gibi de gelmiyor bana. Ama şöyle bir şey var, <laughs> insani olarak yani bu çok ayrı bir seviye lan. Ukrayna'da cephede vatanın için savaşan bir asker olduğunu düşün. Böyle bir şeyle karşılaşıyorsun. Sadece bu da değil. Geri hatlarda saçma sapan çok insan var. Bu tarz tepkilerle takipçi vesaire de kazanıyor tabii ki bazıları. Ne bileyim eğlence hayatında saçma sapan olaylar görüyoruz. Bu arada eğlence hayatının olmasına takanlar da var da o da bir toplumun sosyal olarak önemli parçalarından biri. Onun da devam etmesi gerekebiliyor bazen. Çünkü savaş sadece ön cephede devam etmiyor. Arkada da olan bir şey. İnsanların morallerini toparlamak için çabalanması gereken şeylerden biri de bu. Ama bunların yaptığı da apayrı bir şey. Dediğim gibi cephedesin, bunu görüyorsun. Lan savaşasın gelmez. Bu arada bizde savaş çıksa bizde de böyle tipler türecek ya. TikTok'tan, Instagram'dan saçma sapan tiplerle uğraşırız bir de geri tarafta. Hatta bazılarının isimlerini bile verebilirim. Tabii ki şu an <laughs> veremiyorum o isimleri çünkü dava açarlar. En basiti Bahar diye bir kız var. Depremde de yaptığı paylaşımı biliyorsunuzdur. O kız mesela ve onun etrafındaki insanlar bu kızlardan daha beter şeyler paylaşacaklar biliyoruz. Eminim buna. Da yine de bir insanın böyle bir şey yapması için nasıl bir motivasyon olması gerekiyor? Benim merak ettiğim olay bu. Yani kendini olduğu topluma çok da ait hissetmiyor mu? O toplum bunu çok mu dışlamış? Böyle şeyler yaşanabilir. Kadıköy'e iniyorsun, toplum tarafından dışlanmış insanların değişik tavırlarını görebiliyorsun. İnternette de aynı şekilde böyle tipler var. Ama bu seviyede olanlar da apayrı bir konu gerçekten. Ya da bu toplum sana ne yaptı diyebiliriz daha kısacası. Çünkü bu artık bir şeyle dalga geçme seviyesi. Ya da onları bunları yapmaya iten şey ne? Ha belki şöyle bir şey vardır. Bu konuda anlayışlı davranabilirim. Atmosferin sertliğinden kaynaklı biraz kafayı yemiş olabilirler. Babalarını da kaybetmişler. Böyle insanlarda dönemsel sıkıntılar oluşabiliyor travmalarından kaynaklı. Ha öyle bir şeyse çok da kötüleyemem. Travma bambaşka bir şey sonuçta. Delirtir insanı. Ama normal şartlarda bu insanları bu şeye itecek düşünceyi merak ediyorum. Yani bir fikir atıyorlar ortaya. Öteki de diyor ki Aa mantıklı, hadi yapalım. Ve o yolda da hiçbir şey düşünmüyorlar. Ulan acaba başımıza bir şey mi gelir? İnsanlar bize ne der vesaire. Bu tuhafıma gidiyor işte. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.